Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte piyano çalacağız, çalıyoruz. Az bir şey sessiz olun, sessiz. Abone olmayı unutmayın bu arada. Çalıyorum arkadaşlar. Güzel çalmadım mı arkadaşlar? Bakın bir de bunu deneyelim. Bakın. Görüyor musunuz? Bir de şunu çalalım. Üç tane şarkım var benim. <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar. Bakın bir daha çalayım. Arkadaşlar bunu yaparsanız bakın. Şuna basılı tutacaksınız. Bakın. Şu, şu üçlüye bas, şunu basılı tutacağınız. Bakın. Öyle bakın. Basılı tutacağınız. Öyle bu, bir tane buna buna basılı tutacağınız. Buna basılı tut, buna buna bir tane dokunacağınız. Öyle buna basılı tutacağınız. Öyle bu. Böyle arkadaşlar. Anladınız mı? Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Videolarım daha sonra gelecek. Ee, abone olmayı unutmayın. Ee, like atmayı unutmayın. Abone olun. Ee, beğenin. Arkadaşlar görüşmek üzere. Ve bay bay.